Fıkhul Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Tevhidin aslı ve itikadın inşa edileceği esaslar. Tevhidin aslı ve inanılması gerekenler. Aslu tevhidi, şu gelen ibareler tevhidin aslını anlatır daha. Ve ma ve öyle iman meselelerini anlatır ki yasihhu sahihtir ne? El i'tikadu aleyhi o şeylere inanmak. Yecibu vaciptir ne? En yakule kişinin demesi ne demesi? Amentu ben inandım neye? Billahi Allah Teala'ya daha ve melaiketihi ve meleklerine daha ve kutubihi ve kitaplarına daha ve rusulihi ve peygamberlerine daha vel ba'thi diriltilmeye ne zaman? Ba'del mevti öldükten sonra daha vel kaderi kadere nasıl kader? Hayrihi ve şerrihi onun hayırlısının da şer olanın da geldiğine kimden? Minallahi Teala Allah Teala'dan daha vel hisabi hesaba çekileceğime daha vel mizani mizana tartıya daha vel cenneti cennete daha vel nari cehenneme ve zalike külluhu bunların hepsi nedir? Hakkun haktır. Allah Teala'nın tek oluşu. Vallahu Teala Allah Teala nedir? Vahidun tektir. La min tarikil adedi sayı olmak bakımından değil. Velakin fakat min tarikin ennehu la şerike lehu hiçbir ortağının olmaması bakımından. Kul de ki huve o Allah nedir? Ehadun tektir. Allahu Allah nedir? Es-samedü hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. Lem yelit doğurmamıştır. Ve lem yulet doğmamıştır. Ve lem yekun yoktur ne için lehu Allah Teala için ne? Kufuven denk kim? Ehadun hiç kimse. Allah Teala nedir? Ona benzemez ne? Hiçbir şey. Neyden? Yaratılmışlardan. La yuşbihu Allah Teala benzemez neye? Şeyen hiçbir şeye. Öyle şey ki minel eşyayı mevcut olanlardan. Nelerden? Min halkihi yaratılmışlardan. Ve la yuşbihuhu ona da benzemez ne? Şeyun hiçbir şey nelerden? Min halkihi onun yarattıklarından.